Bu adama iyi bakın beyler. Bu adama B O P eş başkanı dediler, B O P'u çökertti. Bu adama P K K ile masaya otur dediler, P K K'yı, Y P G'yi bitirdi. Bu adama IŞİD'e silah gönderdi dediler, IŞİD'i yok etti. Adama FETÖ'cü dediler, FETÖ'yü dağıttı. Adama Esed'le masaya otur dediler, operasyonlarla Esed'in aklını aldı. Adama Avrupa ve Amerika'yı örnek gösterdiler, aynı Avrupa ve Amerika bu adamdan yardım istediler. Aslında temizleyemedikleri tüm pislikleri bu adama attılar. İsteseniz de istemeseniz de bu adam tüm pislikleri temizledi, temizlemeye de devam ediyor.